Bakalım emeğimizin karşılığını alacağız. Nerelerde var? Evet. Çaşır mantarı. Sezonu açtık nasip olursa. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Oy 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 maşallah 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 mantara mantara oy, maşallah maşallah. Oo. Allah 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 Allah. Oo. Ee, biz bugün yövmeyi doğrulttuk. Şükürler olsun Yaradanıma. Bakalım bir bakalım şuralarda. Vay, yorulduk ama yorgunluğa değdi ya. Ah, yorgunluğa değdi. Ah. Ah. Böyle güzellik olur mu ya? Şuna bak ya. Maşallah maşallah. Bu çok güzel bu. Vay.